Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün yeni videoda sizin hepinizi hoş gördüm. Bildiğiniz gibi bir evimiz var idi, yapmıştık. Şimdi ikinci evimizi yapmak üzereyiz. Geçen videolarda gördünüz, burada insana benzer yaratıklar çok geziyorlar ormanda. O yüzden ben burada çoklu evler yapıp o evlere onları sokmak istiyorum. Bugün ikinci evimizi yapıyoruz. Bu ikinci ev biraz daha geniş, farklı. Öbürüne nispeten daha güzel olsun istiyorum. Şimdi evin ilk yapım aşamasındayız. Bakalım sonuçta ev nasıl bitecek. En esası sizler evi beğenecek misiniz? İki evin arasında biraz boşluk bıraktım. Ve evlerin renklerinde farklılık olsun istedim. O yüzden başka bir renk seçtim. Hayvanlar burada çok. Burada hayvanlar çok. Burada evlerin yapımından sonra bura bir köy olacak ve o köyde çiftlik bile yapmak isterim. Çünkü burada hayvanlar çok ve o hayvanların hepsini o çiftliğe sokarız. Daha güzel olur, yeşillik korunur, hayvanlar bakımlı olur, daha güzel olur. Gördüğünüz gibi uzakta da bir evimiz var ama tamirsiz, bakımsız. Başka bir videoda o evi de yeniden yapalım isterim. Bakın, evin duvarları yapılıyor. Bence güzel olacak. Pencereler. İki pencere yan yana burada koyup üzbeüz duvarda daha iki pencere koymak isterim. Sonra bir pencere boşluk olursa hansı duvardaysa orada o pencereni yaparız. Bence güzel olacak, ışıklı ev olacak. Evin yerinde şimdi yapalım. O bir evimizden daha güzel. Şimdiden biliniyor, görünüyor. O bir ev küçük, pencere az.
Rengi farklı. Bu ev ışıklı, penceresi çok ve daha geniş bir ev. Burada kim kalarsa buranı daha çok sever. Burada daha rahat olur. Burada daha mutlu olur. Ve o bir evdense buranı daha çok sever. İster ki burada kalsın. Evin yerini yapalım. İlk önce kazıp sonra yerin güzelleştirelim. Biraz vakit lazım. Gördüğünüz gibi zaman isteyen bir iş ev yapımı. Çünkü ben bundan sonra bütün evleri daha güzel yapmak isterim sizler için. İsterim ki daha çok güzel olsun, daha çok farklı farklı özel evler yapayım. Bu ormanı büyük bir köye çevireceğiz. Burada her bir şeyimiz olsun isterim. Hatırlarsanız burada bizim trenimiz, tren yolumuz var idi. O kalacak. O bize lazım olacak. Köyde kalsın isterim. Bu ikinci evimiz. Bir evimiz de tamirsiz de olsa var. Onun da tamirini yaparız başka bir videoda. Ve ben en çok istediğim odur ki bu evleri yapmakta, yani isteğim odur ki, sebep odur ki evlerin yapma sebebim bu ormanda olan insana benzer farklı yaratıkları hepsini bu evlere dolduralım. Orada kalsınlar. Onlar da rahat etsin, biz de rahat edelim. Bakalım nasıl olacak. Beğenirsiniz umarım. Diğer evden az bu büyük olur. Daha büyük gördüğünüz gibi. Bence daha ışıklı olacak. O yüzden daha güzel olacak. Bu ev hakiki çok güzel. Işıklı.
Renkler güzel. Pencereler daha çok. Evin içi geniş. Yaşamak için daha kolay, rahat, lüks. Ve evde eşyalar doldurmak isterim. Zamanla bulduğumuz eşyaları, evin içine yapışan eşyalar neyse onları bulup evde yerleştiririz birlikte. Evin duvarları bitmek üzere. Bakalım ne kalmış. Bir bir eksiklerimizi yapalım. Tabii ki yatak, iki yatak yeter bence. Bir odada iki yatak normal. Kapatalım. Yağmur yağarsa kapatmazsa sorun olur bize. Evet, çok güzel oluyor. Bu arada lütfen videolarımızı like edin, beğeni yapın. Kanalımıza abone olun. Ve videolarımızı sona kadar keyifle izleyin arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ve evin çoğu bitti. Kaldı evin içi ve kapılarının dışarı tarafı. Bakalım içinde, evin içinde ne lazım başka. Eşyalar koyalım. Bir pencere buraya koyalım. Çünkü yatak odası olmasa da yatakın yanı burası. Yatağın arka tarafından ışık bize çok lazım. Ve kolaylık olsun diye burada eşyaları koymaya, tabakları koymaya, neyse koymak için böyle eşyaları dolduralım. Belki gelen videolarda oturmak için bir şeyler buluruz. Onlar masalar koyarız. Onları da yaparız birlikte. Şimdi için bence bunlar güzel. Biraz da evin dışarısına bakalım çıkıp. Evin dışarısında, kapıların yanında, sağında solunda isterim ki yeşillik daha güzel olsun. Çiçekler olsun. Şimdi buranı bitireyim. Bunlar kitaplık, kitaplığımız. Kitap okumak isterlerse kitaplar burada çok.
Ve bir fotoğraf koyalım. Bura tarihi bir şey olsun belki de. Düşüneyim ne koyayım. Bir ne bulayım ki onu oraya koymaya. Şimdi. Tabii buldum sanırım. Düşünüyorum. Bakalım siz de beğenecek misiniz arkadaşlar? Bir saniye. Yatakı düzeltelim. Karanlık. Şimdi ışıklandı. Dışarıdan bir bakayım. Burada ne eksik dışarısında? Güzel iki evimiz. Biri eskiden yaptığımız, biri bugünkü. Lütfen yorumlarda yazar mısınız ki eski evimiz daha mı güzel yoksa bugün yaptığımız yeni ev mi? Sizin yorumlarınıza çok ihtiyacımız var. Lütfen yazınız. Şimdi burada güller, ağaçlar, yeşillikler yapalım. Güzel, küçük küçük. Bakalım nasıl olacak. Güzel olursa kalır. Güzel olmazsa başkası bir şeyle değişiriz. Kapının sağında, solunda. Böyle bakalım nasıl oluyor. Evimize yakışıyor mu? Güzel gözüküyor şimdilik. Bakalım. Ama burada gül mütlək çiçek lazım bize. Çiçek. Evin güzelliğini daha ortaya çıkarır. Daha ev güzelleşir dışarıdan bakınca. Ve eve baktıkta hoş olur dışarıdan görüntüsü. Kapılar iyi çalışıyor mu? Evet. Tabii biz resim koyacaktık. Unuttuk sanırım. Onu da unutmadan güzel bir resim seçip yerleştirelim isterim. Evin içinde farklılık yaratak. Bence bir tablo, bir resim eve daha güzellik katar. Bakalım. Böyle farklı bir resim. Ne olduğu belli olmayan ama insanı düşündüren güzel bir resim oldu bence.
Umarım siz de beğenirsiniz, beğeniyorsunuz. Gördüğünüz gibi dışarıda hayvanlar çok yine. Bakalım burada her şey tamam mı? Eksikleri yerine getiriyoruz. Ne eksikse onu yerine koyuyoruz. Bir burada tablo, resim nasıl olur? Biz bu ev küçük. Bu evde resim olmazsa da bir problem değil. Bakalım. Bakalım. Geçen videoda burada dolaplar yok idi. Bu siz olmadığınızda ben burada dolaplar da getirip koymuşum. Bence güzel. Resmi de koyduk. Ve buranda dışarıdan sağda solda yeşillik veya çiçekler koymak bence daha güzel. Bakalım ne koymak olar. Ben bu köyü şimdiden çok sevdim çünkü çok şirin, çok güzel, farklı havası olan, güzelliği olan, geniş, hayvanlarla dolu, huzurlu bir köy. Buranı büyütmek, burada evlerin sayını gün günden çoğaltmak istiyorum. Ay, hayvanlar buranı çok seviyor sanırım. Güller koyalım. Bu arada arkadaşlar lütfen videolarımıza beğeniler gönderin. Videolarımızı keyifle izleyin. Ve kanalımıza abone olun lütfen. Siz abone olun ki her videomuz çıktıkta ilk gören siz olasınız. Bence bu güller güzel. Güzel, çok fazla olmadan böyle güzel. Sade ve güzel evlerimiz gibi. Ve buradaki otları yok edelim. Evin karşısı boş, rahat, güzel olsun. Ben çok sevdim bu evleri. Ve burada gördüğünüz gibi iş çok. Yeni evler yapmak için işler çok. Burada çok çok. Ama güzel olacak.
Ben şimdiden görüyorum. Güzel. Çok güzel. Ben sevdimse siz de seversiniz sanırım. Ve şimdi evlerimize bakayım uzaktan. Bence güzel gözüküyor. İki evimiz var. Bitmiş güzel ve biri de uzakta. Bakıma ihtiyacı var. Onu da yaparız. Bence çok sevdim. Güzel oldu. Umarım siz de seversiniz. Buranı büyük bir köy yaparız. Evleri çoğaltırız. İyi günler arkadaşlar. Teşekkür baktığınıza göre.